Bize ne oluyor ya? Biz hemen o fetvasını veriyor. Ya bu adam ya zaten öyle ya. Nereden biliyorsun ya? Bak Mevlam iman edenler diyor. Bak iman edenler diyor. Müslüman kardeşine kötü zanda bulunma. Şimdi faraza adamın niyeti güzel değil. Ben de o adama iyi niyetle bakıyorum, böyle düşünüyorum. Cemaat soruyorum, kaybım ne? Hiç kaybım yok. Ya bitti. Ama adam iyi niyetli. Ben bilmiyorum ama adama zan ediyorum. Ya bu yamuk adam ya. Bu bozuk adam. Ama adam değil. Peki ben ne yaptım? Kaybettim. Rabbim muhafaza etsin.
Amin.
Arkadaşlar. Bir defasında ayetle bak nasıl mutabık benim halim. Yıllar önce bir adam köşe başında duruyor böyle. Sakalı bıyığı yok. Bir garip hali var böyle. Yandan geçtim, selam vermedim. Doğru bir şey yapmadım yani. Adam şöyle yaptı. Ve aleyküm selam Sofi. Yerin dibine girdim. Dedim ki sayın abi dedim, hakkını helal et. Sana ben böyle düşündüm ama ben o düşüncemin sahibi ben oldum dedim. Anlıyor musun? Ben oldum dedim. Ben mahcup oldum dedim. Hakkını helal et dedim. Helal olsun dedim. Ve ondan sonra arkadaşlar kim olursa olsun selamımı veriyorum arkadaşlar. Alır, almaz. Ama o abimizin, o büyüğümüzün o hareketi bana çok tesir etti. Onun için insanları şekliyle yargılamayalım arkadaşlar. Bazen mesela minibüse, otobüse biniyoruz. Önde oturuyorum bazen. Bakıyorum açık bir bayan <laughs> binerken Bismillah diyor <laughs> mesela. Demek ki şu var. Özünde, mayasında iman var. Müslüman bir anne babada yetişmiş. Yine bir İslami terbiye almış. Onun günahı kendini bağlar. Öyle değil mi? Ama kimin de ne olacağı belli mi? He? Belli değil ki ya. İtibar son nefese değil mi arkadaşlar? Bitti ya. Biz kimseyi şekliyle, haliyle hemen yargılamayalım. Onun günahına kızarsın. Kendisine kızma. Niye? Çünkü Allahu Teala ona bir yol açar.
Öyle değil mi? Ya tövbe eder, halini düzeltir, erkek bayan fark etmez. Seni beni geçer mi?
Geçer.
Geçer.
Benden daha iyi olur.
Bitti. Benden daha iyi olur tabii ya. Ben neyim ki yani? Ben ölçü müyüm yani? Değilim ki yani. Ben de ne olacağımı bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Dua ederiz biz. Sen Müslümanlığınla diğer kardeşlerine güzel örnek ol. Bak Müslüman desin. Ama biz kızarak bağır değil kardeşim. Değil. Değil kardeşim. Dua edeceğiz. Bu millet bizim milletimiz. Ve oluyor da yani. Yıllarca bizim bir arkadaş vardı. Geldi efendiye bağlandı. Ama kendisi çok bozuk yollardan yani yürüyordu yani. Efendime söyleyeyim. Sonra bir gitti köyüne, memleketine. Başladılar bunu alay etmeye. Lan oğlum senin tövbenden ne olur? Sen tövbe sen kaç gün durursun bilmem. Ya yapmayın oğlum diyor. Lan tövbe ettim işte görüyorsunuz lan diyor. Sarım sakalım var lan diyor. Yok lan şöyle böyle, anlıyor musun? Alay ediyorlar. Efendime söyleyeyim. Ya dediler ki senin bir şeyhin hiç hal, hareketi, kerametleri var mı? Ulan ne dedi adamsınız lan <laughs> dedi. Ya dedi benim gibi eşkıya oldu evliya. Ulan dedi bundan başka keramet olur mu dedi ya. Hakikaten öyle ya. Allah Allah. Onun için Beşir Hafileri dinlemedik mi ya? Sarhoşken böyle sallanırken ne oldu Mevlam? Ya bir isim buldu toprakta, çamurda. Lan dedi bu dedi Arapça yazıyor dedi. Bu bir şeydir alayım dedi. Bak sarhoş kafasıyla. Bizim sarhoşlarımız hakikaten böyledir ha. Mesela sarhoş değil mi? Vallahi yerde Kur'an görürsün öper başına koy ha. Öyle. Bak o bir şey ne oldu Bişri Hafi? Çamurdan çıkarmakla beraber Allah-u Teala onu o günah çamurundan çıkardı. Tövbe kapısı açtı. Geçen hoca hanımla geçen senelerde efendim gittik böyle bir dedi ki yaz günü ya dedim yap bir termosa bir çay gidelim oturak sahilde şöyle en azından selam veririz de millete selamını alırız öyle değil mi? Ulan biz ne bileyim 12'den sonra da bizim gece kuşları oradaymış bülbülleri efendim söyleyeyim. Gittik oturduk bir yere oradan geçen Hacı abi selam aleyküm. Belli kafa kıyak. Aleyküm selam kardeş.
Biri geliyor, hacı abi ya bir şey diyeceğim diyor. Buyur diyorum. Ya diyor yengem diyor şey yapmasın, yanlış anlamasın diyor. Buyur diyorum. Ya diyor açım da diyor bir 5 liran var mı diyor, 5 lira. He. Dedim var. Ama bir şartla dedim. Biliyorum biliyorum hacı abi biliyorum dedi. Vallahi şarap almayacağım vallahi diyor. Sen mübarek bir adamsın diyor. Sen inanırsın diyor. Senin paranla şarap alınmaz diyor. Vallahi çarpılırım diyor. Bak. Ya bizim sarhoşumuz bile vaaz ediyor yani. Bırak sen. Bunda imansız değil ki ya. Hani bir gaflete düşmüş. Günahında devam ediyor. Allah'ım kurtarsın.
Amin.
Ama onlar da muhabbet iyi sarıyor ha. Çok tevazurlar. Hiç kibir yok. Vallahi hacı abi diyor. Vallahi ben de sizdenim ha diyor. Beni böyle anlama diyor. Ya.